Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ceyda.
Bana
İlkten başladılar. Evet. Kutumuzu getir Ceyda'cığım.
Da da da.
Lol bebek. Ceyda bunun içine eşyalar koyacak. Yemek falan koyacak. Sonra biz de buraya gelip burayı açıp buradan alıp yiyeceğiz. Evet bakalım arkadaşlar. Evet geçelim.
Evet.
Hadi bay bay.
Çok evet dedim.
Arkadaşlar onlar başka bir yere gidiyor. Benim odama gidiyoruz siz.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Kerem gel.
2008.
Bay bay.
Gel gel.
Arkadaşlar ben şimdi bakayım ne koyacağım. Şöyle listemi çıkarıyorum. Şöyle önce size göstermek istiyorum. Şöyle. Kerem'e arkadaşlar kraker. İlk baştan biraz kolaydan başlayacağız. Sonrasında bakalım ne olacak. Ama ağızları çok kuruyacak. Evet. Ağızları o kadar çok kuruyacak ki ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. Krakerle bebe bisküvisini aldım. Şöyle koydum arkadaşlar. İçinde şu an getiriyorum onları. Gelin. Gelin. Hadi gelin.
Evet.
Yok. Evet. Geldik. Evet ben hangisini hangisine vereceğimi ben seçiyorum.
Korkuyorum şu an.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an korkuyorum.
Şöyle açalım.
Kerem niye gıdıklıyorsun?
Bak, İlk kolay. Bebe bisküvisi ve kraker.
Korkuyorum.
Sana bebe bisküvisi, sana kraker.
En sevdiğim çıktı şu an.
Vallahi ben de bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar Duru biraz bebe bisküvisi seviyor.
İki tane mi yiyeceğiz yoksa üç tane mi?
Dur ben şey yapacağım. Kerem seninkisi ince ve ince diye ince ve uzun diye sana şey üç tane, sana da iki tane.
Bu arada Dina geldi.
Tamam 1, 2, 3.
Kek, kek.
İki tane yiyeyim değil mi?
Bir tane. Ver bir tane ona. Annene. Hadi git sen. Hadi git.
Leda kapıyı kapat.
Lina biraz bize komşular geldi.
Kapıyı kapat.
Evet. Sen kaç tane yedin? Bu arada içecek Duru'ya belki yok olabilir. Sana var olabilir belki.
Bir tane tam. Bu çok fazla geliyor bana bu arada.
Dur.
Bir de kek yedik ya.
Tamam.
Lan içecek getir lan, ağzımız
Bir de kek fazla.
Hayır.
damağımız kurudu.
No no no.
Yok.
Kaç tane yedin?
Bir tane önceden yedim, etti 4.
Yok, tamam. Sana içecek yok. Kesin.
Elde var bir ama.
Hadi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hadi yürü gidiyoruz.
Kutumuzu yine aldık. Darararam.
Yürü.
Ben bunları götüreyim arkadaşlar.
Şişenin içine koy ha. Bu abi de kapıyı kapat. Kapıyı.
Kapat.
Misafir geldi.
Kapat kapıyı. Kapatın kapıyı.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Gelmiyorsun. Ve gelmiyorsun da.
Alo. Efendim. Perdeyi çekin. Çekin perdeyi. Alo. Ben çekiyorum. Odama, odama, ağlama.
Arkadaşlar ben geldim. Şimdi koyuyorum. Şöyle. Dikkatlice koyuyorum çünkü bir içecek var. Gene meyve. Şöyle yapayım arkadaşlar. Gelin.
Geldik.
Niye abi?
Çok şey var. Işığı kapat orada. Süre bitecek.
Arkadaşlar.
Neredeyse. Çok uzun bir video oldu bu ama.
Bu ne? Ne koydun?
Evet.
İzlemeyebilirsiniz.
Şimdi çikolata sosu Duru'ya sen susadım demiştin ya, limon suyu.
Bu ne lan?
Limon suyu.
Tamam, limon suyu candır.
Hadi. Hepsini bitireceksiniz bu arada.
Çok güzel. Oo, ben bitiremem.
Bitireceksin.
Yaktın beni.
Susadım dedin.
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Aslında güzel bir tadı, çok ekşi.
Güzel mi çikolata? Yok istemiyorum.
Ceyda bu arada çikolata çok sever. Bana koymuş.
Evet. Ama ben dekor çikolatayı sevmiyorum. Normal çikolata seviyorum ben.
Ben çok severim.
Hepsini bitirin.
Bir bana gelmiş.
Bir damlam bile görmeyeceğim. Bunu tamam o kadarını şey yapmayacağım.
Ama bu kadar sığıramam ben. Tamam alayım. Bu kadar yeter mi?
Yeter. Hayır hiç.
Yok, içiyorum.
Tamam dur az bıraktım. Ama ona çok koymuştum.
Aman çok olsun.
Tamam.
Gidiyoruz.
Aferin. Arkadaşlar ben de gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Böyle sarımsak. Bakın. Şimdi koyalım.
Arkadaşlar hemen bekleyin. Arkadaşlar geldim. Şimdi onları çağıracağım. Duru! Gelin.
Ay ben şapkayı niye getirdim? Neyse bıraktım yere.
Arkadaşlar geldiler.
Geldik arkadaşlar. Başlattın mı diyecek? Evet.
Hı hı.
Başlatmış. Ceyda benim oturağımı çekmiş.
Dın dın dın.
Domates koyacak bana demiştim.
Bu ne lan?
Kime domates koydum acaba?
Kime?
Ama hepsini koy, yiyeceksin bunu.
Kime?
Hepsini yiyeceksin.
Oha!
Öyle bir şey yok.
O zaman tabak getirseydin.
Ha, tamam o zaman tabak. Tamam.
Tabak getirip geliyor arkadaşlar.
Ben getireyim mi?
Şu an arkadaşlar Kerem inatçılık yapıyordu. İyi tamam, iyi tamam yeme.
Yemem lan ben bu soğanı. Bak abone olanlar bunu yesin.
Tamam. Tamam zorlama, tamam zorlama bunu.
Yesin lan. <laughs>
Zorlamayalım arkadaşımızı. Evet ben yiyorum. Bunu.
Ben yemiyorum. Ben
Kerem yemek
Geldi.
yemiyorum.
istemiyormuş.
Ben yemiyorum.
Zorlamıyorum Kerem'i.
Ben yemiyorum. Ben yemiyorum.
Yemeyecek mi?
Yemiyorum.
Zorlamayalım ya.
Tamam.
Ben
Ben bir
O zaman
yemiyorum.
parçamı yedim.
sana da yarısını vereceğim.
<laughs> O zaman ben hiçbir şey yiyeyim. Her şeyin yarısını yiyeyim. <laughs> Abi çok vicdansızım ya. Bu da vicdansız. Abi sakız mı çiğniyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Durun. Sen de bunu dur ama sana ne yapacağım ben? Geliyorum hemen.
Oha. Ya. Ya. Bari içinde bari bir şey koksaydı.
Hmm.
Sen domates seviyor musun?
Bu minik dişleri de Kerem yiyor.
Mm-mm, mm-mm.
Yiyorsun.
Yiyeceksin. Bir parçasını ye bari.
Mm-mm.
Ama yemezsen atılırsın. Ye.
Mm-mm.
O zaman bak hep sarımsakla gezin. Söyleyeyim.
Oğlum daha ne istiyorsun lan, şu kadar domatesi direkt ağzıma at.
Geliyorum hemen. Arkadaşlar yiyor. Zorla yedirttirdim.
Ben domatesimi bitirmedim. Çünkü daha şey yedik ya. Midem bulanacak kız.
Yiyorsun. <laughs> Daha ilklerdesiniz söyleyeyim. Keşke bunu çekmeseydim. <laughs> Kendinizi çeken. Ama.
Oğlum daha ne istiyorsun lan, mis gibi tarla.
Biz yiyip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz.
Maalesef benim midem kötü olduğu için.
Şimdi yine koyup geliyor.
Evet hadi bay bay.
Arkadaşlar peynirimle şöyle ketçapım hazır. Onları koyuyorum.
Bay bay.
Arkadaşlarım.
Geldim arkadaşlar.
Allah! Allah!
Arkadaşlar inşallah güzel olur, yoksa ben...
Evet.
Ceyda'cığım çekilir misin?
Ve
Koltuğumu kapmış götürüyor.
açıyoruz.
Ay.
Ketçap sana durur.
Ketçap. Tamam, ketçap severim.
Bana? Aa, peynir!
Ay kulağım sağır etti. Peynir sevmem.
Peynir! En sevdiğim. Ya, en sevdiğim değil de.
Ketçap seviyor niyeyse. Çiğ çiğ ketçap.
Peynir.
Mayonez koysa da sevmezdim.
Ay mayonez ben de sevmiyorum. Ben de gözükeyim.
Ama ikisinin birleşince severim.
Evet.
İyi ki az koymuşsun, yoksa bu mideye nasıl yerdim?
Sen kaç tane yedin şimdi Kerem?
Şimdi bir tane yiyor.
Bir tane yiyorum. Şunu da yiyeceksin. Başka da yemeyeceksin.
Bana uyar.
Tamam.
Ben bitirdim.
Aa aferin Dudu. <laughs> Şunları da sıyır bakalım. Arkandan ağlarsın.
<laughs> Ne biçim ağzıma koydun?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Ceyda yine koyup geliyor.
Arkadaşlar geldim. Ve çikolatamız ve zeytinimiz koyuyoruz. Ve bay bay diyoruz. Öbür günleri çağırıp.
Arkadaşlar yine bu turla devam ediyoruz. Ben niye hep geç oturuyorum?
Evet.
Aç baba.
En sevdiğim zeytin kesin bana çıktı.
Aa!
Zeytin sana. Çikolata sana.
Çikolata! Nam nam nam. Ben ikimize de çikolata çıktı. Çikolata.
Evet ama sana sen 4 tane.
Kaç tane yiyeceğim? Oha Ceyda.
Tamam 3 indiriyorum. 3. Sana 2 parça çikolata. Buraya 3 parça zeytin. Bakayım arkadaşlar listede başka bir şey kalmış mı? Bakalım.
Yok,
Kalmamış.
bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.